Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Emir'le birlikte Brawl Stars oynayacağız. Emir, arkadaşlara selam verir misin?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bol şans diliyorum kendimize. Güzel video olması dileğiyle başlayalım diyorum Doruk'cum.
Davet et beni.
Edeyim Doruk. Oyun gözükmüyorsun. Heh. Boss savaşı oynayalım diyorum.
Tamam, ben gene Rico'yum.
Veya bunu oynayalım mı? Belki kazanırız, kutu falan açarız.
Tamam da kalmış şurada bir iki gün zaten Cici'nin gelmesine.
Olsun, kutulardan belki güzel şeyler çıkar. Ben burada Shelly alıyorum. Sen de varsa Surge al, yoksa kendi sevdiğin bir karakter al.
Ana yanlışlıkla tıkladık.
Doruk, bu videoya kaç beğeni gelirse yeni video gelir?
30.
30 beğeni, vay iddialısın.
Evet.
Bir önceki videonu izledim Çınar'la, gayet güzel video olmuş. Umarım bizde de aynısını yaşar.
Evet, inşallah. Arkadaşlar Emir 2018'den beri oynayan bir oyuncu. Bana da oyunu öğretmiş bir insan.
Kusura bakma bu arada internetim gitti, şimdi geri geldim.
Tamam. Ben de senin hakkında konuşuyordum arkadaşlarla.
Bunu son saniyede yetiştim. Yani Brawl Stars severek oynuyoruz. Doruk da iyi bir oyuncu ama çok istikrarlı yani. Hep böyle oynayan biri değil. Hep oynasa zaten benim kupalarıma zaten çoktan gelmişti. Çünkü artık kupa kasmak eskisinden daha kolay. Ama oynamıyor. Kardeşi oynuyor onun yerine. Olsun diyelim. Şurada Kit ölecek, ona yardım edelim, ölmesin.
Arkadaşlar bu Emir agalarımla vs gerçek videosunda da var.
Bir yıl önce çekmişiz. Onu da biraz önce gördük. Çok üzüldük. Yazın daha farklı içerikler üretirsin bence Doruk.
Evet, mesela Squid Game daireden son çıkan.
Oh my god.
Toksikliğimizi de belirleyelim.
No, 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 no. Yeah. Let's go. Cici kutusu açtım. 7 yazdı ama bir şey vermedi. Sadece kozmetik verdi. Devam edelim istiyorsan.
Bir dakika.
Benim kupaya ihtiyacım yok bu saatten sonra.
Hazır ver.
54.000. Hemen vereyim.
Yarın okulda ne yapacaksın Doruk? İlk dersinde.
Türkçe.
İlk dersiniz Türkçe. Güzel. Ne yapacaksın peki Türkçe dersinde?
Uyuyacağım tabii ki.
Cici alayım mı sence Cici?
İstediğini al.
Bizim yarın ilk iki ders bilişim yani bilgisayar dersi. Çok
Arkadaşlar duyuyorsunuz.
çok sevdiğim bir ders değil. Bu arada o adam gelmedi. Açacak şimdi bize. Çok sevdiğim bir ders değil ama maalesef görmek zorundayız. Müfredatta olan bir şey. Ben bir an önce Perşembenin gelmesini bekleyeceğim Doruk.
Biliyorum bedenin var.
Evet, sen yağmur yağacak mı sizin?
Yok.
Ha. İyi o zaman. Bu ne demek? Ben...
Arkadaşlar. Emir bu oyunu ilk çıktığından beri oynuyor. Resmen bütün işeli kostümleri bile var.
Hadi artık girelim.
Oh, sövecektim yoksa.
Heh. Sen bir şey anlatıyordun. Emir'de bütün şeyli kostümleri falan var.
Evet arkadaşlar. Emir yıllardır oynuyor. LGS zamanı bir bırakmak zorunda kaldı.
Mecburiyetten diyelim. Oha. Çok iyi karakter değilmiş Gigi.
Paylaşacağım diye şu anda küfür etmiyorum yoksa.
Abi,
Anani anana anani anana anani anana.
çok kötü karakter ya. Ben bir küfür duydum orada ama olsun. Beğenmedim ben hiç bu yeni gelecek karakteri. Yani düşük kupalarda oynayabilirsin ama yüksek kupalarda bence asla.
O zaman bunu açalım.
İstersen Hawkins alır diyelim. Neyle oynayacaksın?
Bir dakika.
Ben de şuradan şey bakayım.
Ben gene Rico'yum her zamanki.
Tamam, ben de ne alayım biliyor musun? Şöyle bir baktım tekrardan. 8 bit alacağım. Oha, bende şey 1 bit varmış da doğru.
Almıştın ya, hatırlarsın belki şey zamanı. Buzz Lightyear.
Ne zaman?
Buzz Lightyear.
Ha doğru, o zaman oha bak ondan bile ne kadar çok zaman geçmiş. Hareket hızı %20. Karakter zaten yavaş bir karakter. İlk başta hız gelmesini istemiştim ve geldi. Güzel. Şu an hızlı bir karakteriz. Zaten ya hayır ya, gadget'ım kötü.
Yandık. Arkadaşlar benim internet çok kötü.
Şöyle taret geldi bile. Yapma.
Allah'tan bu en kolay seviye. Şöyle tam sen ultini atarken kalkan açtı. Çok güzel. Bomba atacak buraya. No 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 no.
Ballerina Cappuccino.
Güzel.
No no no. Espresso no signora.
Ne diyorsun? Hadi hadi sersemledi ama kalkan açtı. Abi olmaz ki. Arkadaşlar.
Arkadaşlar siz yorumlarda atarsanız Emir istediğiniz zaman videolarda konuk olur. Değil mi Emir?
Evet, ben zaten telefondan yani mobil oyun olarak en çok oynadığım oyun Brawl Stars diyebilirim. O yüzden her an Doruk'la video çekme şansımız olabilir. Doruk eğer ölmeyeyim sakın. Bu video beğenilirse seninle bir sonraki videomuz VS videosu gelsin bence.
Evet.
Bir kere yapmıştık hatırlarsan, güzeldi bence VS videosu. Bir kere daha gelir. Şöyle gizemli verdi. 500 kredi. Oğlum bak. Doruk bu arada ben Satürn şöhretine geçtim ama yani şöyle bir sıkıntı var. Normalde karakter açarken mesela bana hiç şey çıkmıyordu. Star hediyelerinden kredi çıkmıyordu ama şimdi hep kredi çıkmaya başladı. Çok sinir bozucu bir şey.
Ve Leon'un hiperini aldım. Arkadaşlar.
Hayırlı olsun diyelim. Heo heo heo.
Neyse devam.
Ben Eddie Broco istiyorum ya. Aman Eddie Draco. Şu an 4. sezon.
Arkadaşlar ben de 2019 yılında Emir sayesinde başladım. O da ek bir bilgi.
Bir yıl sonra benden. O bir yılda yaş diyelim.
Hareket hızı %30 artı.
Ben süper zamanla dolar aldım. Aslında 8-bit'e 11 seviye yapıp hiper şarjını alırsam iyi olur. Çünkü hiper şarjı gayet güzel bence. Yani taret ateş ediyor. Jesse'nin gibi ise mesela güzel olur. Ölmeyelim. Daha çok erken. Abi sersemliyor da kalkan açıyor ya. Oo. Kaç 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 kaç. Bravo Doruk. Doruk senin oraya doğru taret atıyorum. Yaklaş biraz. Hayır. Doruk Duru Instagram hesabını kapatmış, gördün mü?
Biliyorum.
Bu arada bundan bir önceki çektiğim video Çınar bu öğlen buluştuğun Çınar mı?
Yok. Ayaz Doğ ama neyse.
Biz burada koltuk sıkıştık.
Çınar buradan selamlar. Bu videoyu görürsen çok güzel olur.
Merhaba Çınar. Bu videoyu beğen ki bir sonraki video VS videosu olsun.
Arkadaşlar bu arada Çınar'la lig yapmaya devam edeceğiz. Çınar ile PES videosuna 20 like gelirse bir tane daha bölüm yapabiliriz. Bu sefer takımlı ikimiz birlikte.
Doruk şu videodayız ya, Goat Mode gelse çok güzel olmaz mı ya?
Evet, bana da küp partisi. Küp
Bana bir kere güç küpü partisi gelmişti ama yakın menzilli bir karakter, yani Kenji oynuyordum. O yüzden biraz şeydi, kötü olmuştu ama bir daha da gelmedi. Yani şansımı bir kere kullandım. Abi yanımıza gelebilecek en saçma karakter geldi.
Beri.
Benim ya. Yarın İstiklal Marşı'nda bu arada size tören oluyor mu?
Evet.
Bizde şey oldu. Değişiklik oldu. Bayrağı ben çekiyorum artık abi. Geçen pazartesi bayrağı çekerken çektiğim kol bir çıktı yerinden. Ben dedim aha şimdi ne yapacağım ben? Sonra Allah'tan taktım hemen yerine, yoksa çok kötüydü.
Feci bir ses geliyor arkadan, ne oluyor?
Ben ne oluyor? Nasıl bir ses?
Böyle dın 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 diye bir ses. Vallahi videoda çok kötü çıkar.
Brawl Stars sesi açık mı sende?
Yok.
Nereden geldi o zaman?
Vurma sesi bence senden geliyor ya.
Benden gelmiyor mu vurma sesi falan ya?
Hayır, sanki dın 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 diye bir sesler geliyor.
Evden mi?
Senden. Ananın.
Bizim yani oyundan mı yoksa dışarıdan gelen bir ses mi anlamında?
Oyundan galiba. Öldüm. Arkadaşlar çok zor durumdayız ama ben Emir bu oyunun proları olduğumuzdan dolayı burada kendimi öveceğim biraz.
Evet oğlum, ev kendi güzel değil mi? Lan! Beri ne yapıyorsun? Neyse Allah.
Geldim.
Allah'tan biz de eski prolardan değil mi ya? Zaten lan ıskaladım, boşa salladım ultiyi Doruk ya. 2022 canım kaldı aga be Doruk.
Devam.
Ben de öldüm. Ama alın artık kanka. Beri bir işe yarar. Süper. Güzel. Doruk farkında.
Beri nasıl en çok hasar yaptı?
Kim?
Beri.
Ya en çok hasar onun mu? Farkında mısın bilmem ama bu Stranger Things işbirliği geldiğinden beri şu üçlü moda hiç biriyle girmedik. Hep randomlar geldi.
Evet.
Yani sadece oyunda yakın çevre tanıdığımız sadece sen ve ben. Yani iki kişiyiz yani. Hadi Goat mod. Oha. Hareket hızı 50 geldi.
Doldurmazı.
Şu an uçuyor olmam lazım. Aslında diğerini de almam lazım ya. 2000 vuruyor lan. Hop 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 hop.
Erkek adam.
Doruk ben mi yoksa o sefil agalarım mı? Lan.
Allah, Emir tek kaldın, kaç.
Allah'tan hareket hızı %50'yi seçmişim.
<laughs> Yoksa sıçmıştın.
Yoksa var ya çok feci yani. Lan Byron.
Sana böyle tak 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 ve tak. Doğdum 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 doğdum.
Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne. Ama sen doğar doğmaz
Vallahi bastım, vallahi bastım, billahi bastım.
yine öldü diğer eleman. Lay lay li nay ni nay nam. Kaç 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 kaç. Oğlum ne çok bomba attı. Öleceğim. Hayatımda 8 bit ilk defa bu kadar hızlı görüyorum ya. Hop.
Ananın o.
Öldün değil mi? Bana da öyle oluyor. Ya bir kalıyor canım ya da ölüyorum. Hayır.
Oğlum öyle bir bomba var ki.
Milyonlarca atıyor resmen. Byron sakın öl. Can at bana Byron. Helal lan Byron. Byron bizden.
Arkadaşlar Emir Brawl Stars'ta produr, hem de futbolda yarı pro bir oyuncudur.
Evet.
Kendisi Fenerbahçe'nin altyapısında oynuyor.
Hayır ya, hayır ya. Yarın akşam Fenerbahçe'yi yenecek olan takımı tutuyorum.
Ama Fenerbahçe altyapısında oynuyor. Sıkıntı orada.
Hayır oynamıyorum Fenerbahçe altyapısında.
Piç.
Bu arada şu bilgiyi de vereyim, bu gizli bir bilgi. Zamanında Paris Saint-Germain Doruk'u transfer etmeye geldi. Tam her şey bitiyordu ama Doruk'un bir arkadaşı var. O izin vermedi. O yüzden gidemedi Doruk Paris Saint-Germain'e.
Yoksa Doruk da Paris Saint Germain oyuncusuydu. Bunu da kimse bilmez. Hoppala ikimiz de öleceğiz. Sen ve ben güzel. Hatta yani Doruk kendisi göndermişti bize Paris Saint Germain'le imzaladığı sözleşmeyi. Hatırlıyor musun Doruk?
Evet.
Hadi alırsınız ben gelmeden ya. Allah bombardımana düştüm ben. Doruk, Stranger Things mi Squid Game mi?
Tabii ki de Squid Game.
Ama Stranger Things'in daha çok hikayesi var. Yani daha çok, yani bir kere daha izlediğinde daha yani hiç bilmiyormuşsun gibi.
Evet.
Artık Squid Game'deki replikleri bile ezberlemiştin sen. Hatta birinci sezonu bile. Tabii Squid Game'de ben çok seviyorum ama şu an beni daha çok sardığı için Stranger Things. Ama normalde biliyorsun biz Squid Game'in öz oğluyuz.
Evet.
Hatta ben neyse oralara girmiyorum.
Oyuncu 456 kendisi.
Of yarın okul var ya.
Ama benim yarın antrenmanım var.
Aslında benim de var da ben maç izlemek için gitmeyeceğim. Aslında bizim yarın o kadar kötü değil. Yarından sonraki günler kötü bizim. Ben o yüzden istemiyorum okulun açılmasını ama hafta sonunda çok sıkıcı geçiyordu. Keşke şu yağmur yağmasaydı da çıkıp top oynasaydık birlikte. Sen de arkadaşlarını arayacaktın. Oha Doruk senin o mermi boyutu ne öyle ya?
Bak.
Çüş.
Ultiye bak ultiye.
Bildiğin şey yumurtası. Dev yumurtası. Ama nasıl öldüm?
Yüzde kaç? %70 büyüklüğünde mermiler. Ananın avradını kaç.
Ey videodayız dostum.
Pardon, telif hakkı yemeyelim.
Telif hakkı niye yesin ki şurada?
Yok, telif yemeyelim ama.
<laughs> Telif hakkı yiyemezsin istesen de zaten.
Derslerim çok iyi işte.
Evet, doğru arkadaşlar din ortalaması okuma şeyinden beri 100. Hiç 100'ün altından notu yok Doruk'un. Hatta arkadaşlarıyla çok iyi geçinir. Hiç kavga etmeyen bir çocuktur. Hiç böyle dövüşe falan karşı bir çocuk. Arkadaşları öyle. Hiç böyle kavga oldu mu kaçarlar yani hemen. Hemen.
Kaçmayız adamları deriz.
Yok yok hemen öğretmenine söyler. Hocam bunlar dövüşüyor diye.
Evet ya.
Hiç kavgacı tipler değil.
Sen de tuvalette 27 kişiyi döven bir adamsın. Bunu unutmayalım.
Ben döverim ben. Oyuncu 456 değil miyim aga? Tuvalet kavgası. Öyle artık zaten. Doruk Kral kaçıncı ölüşüm bu maçta? Bir 50 kere öldün herhalde ya.
3.
Yoksun, ben seni daha hiç ateş ederken gördüm. Bir kere gördüm. Sonra <laughs> bir daha görmedim. Heh geldi reis. Leo Doruk.
Oğlum ikiniz de öleceksiniz, kaçın. Allahu Ekber.
Benim yumurtalardan korktu.
Onlar ne öyle? Yumurtalardan ben bile korktum ya.
Oğlum görüyor musun aksesuarı?
Kitap dahi pastaymış. Yorum izliyor musun PES videoları?
Evet.
Peki kitap bile pastaymış dediği videoyu izledin mi? <laughs> Arkadaşlar kitap pastaymış. Sadece üstüne kalem. Ve 5'te 5. Come on man. Bu arada ben hiç waffle almadım, ondan söyleyeyim. Zafer senin. Waffle'ları yedin. Hadi bakalım. Ne yapalım Doruk? Videoyu bitirelim mi, devam edelim mi?
Bence bir VS mi atsak ya takipçilerim için?
Hadi atalım, ben ayrılım. Kur grubu. Piper vs. Yok bir dakika ben kurayım, sende harita yoktu. Piper vs. Oğlum niye çıktın oyundan? Heh. Piper vs Emine.
Piper VS'si.
Peki arkadaşlar duydunuz. Bir tane küfürlü bir harita ismi vardı, onu açmadım. Şunu devre dışı bırakalım.
<laughs> Onu açsana ya.
Ama elmas kapmaca o.
Ah be. Neyse hadi.
Arkadaşlar aslında güzel bir isim ama biraz <laughs> küfürlü. Bir ipucu vereyim size. Bir tane Alice in Borderland karakteri.
İsmi de C ile başlıyor.
Yani aslında C ile değil de evet Y ile. Bu arada VS başladı. Doruk vurdu beni. Hop bakkal ne oldu lan?
<laughs> Girsin götün.
Beni bir kere Piper'da yendi. Ben o günden beri çok korkuyorum Doruk'tan.
Ananın avradını.
Abi küfür etme. <laughs> Videoyu yayınlayamayacaksın. Doruk kaç abonen var?
20'lerde bir şey ama büyütmek istiyorum kanalı.
Peki senin abonelerin kimler ki?
Ya küçük yapma la ananın.
O videoyu bir gerçek. Abi bak annem var hocam. Arkadaşlar çıkın takipten, küfürcü bu. Bak Doruk, YouTube, ben YouTube'u bir yerde bıraktım. Orayı belki hatırlıyorsundur. Arkadaşlar bir gün arkadaşlarla benim de bir YouTube kanalım vardı. Emir Video'da. O kanalda bir gün bir video çekmeye karar verdik ve bu video öncesi yaklaşık bir, hayır yanlışlıkla Brawl Stars'tan çıktım. Lan. Ve bu ya Doruk ya.
Ve bu videodan yaklaşık 2-3 saat önce bir hazırlandık bayağı. Videoda şey yapacaktık. Bibi çıkartana kadar sakız çiğneyecektik. Kutuları kastık ve işte şeye geldik. Kutuları açmaya geldik. Sakız attık hepimiz ağzımıza. Gerçekten videolu kanıtı var. Doruk da şahit. Gerçekten ama gerçekten Bibi çıkmıştı ve bayağı bağırmıştık. Hatta arkadaşımızın evindeydik. Onun dedesi biraz kızmıştı. <laughs> Arkada salıncakta uyuyordu. Doruk'a da buradan o tür videolar çekmesini söylerim ama çekemez artık çünkü kutular yok. Hop! Aman diyeyim. Şöyle bir, şöyle iki. Hop! Öldün dostum. Hayır!
Hayır!
Anne ben çok korktum.
Gel oğlum yanımıza. Lan lan anne.
Kardeş yok mu? Kardeş yok mu? Doruk'cum Piper'da diyebilmezim. Bir kere öldürdü beni. Orada da yanlışlıkla maç golüye girdim. Beşiktaş'tan bildirim geldi.
Evet.
Byron vs daveti atıyorum ve sonra videoyu kapatmaya davet ediyorum seni.
Kabul ediyoruz. Arkadaşlar bende de şey var.
Hadi bak.
Neydi adı? Frank Byron.
Frank Byron kim lan? Ha, bende Witch Byron. Şey, büyücü. Witcher. Evet, son maçımız olsun diyorum. Şuraya kalbimi bırakıyorum. Doruk geldi. Yanlış hatırlamıyorsam Byron'la iki kere vurunca, pardon üç kere vurunca direkt ölüyordu. Beşiktaş Fatih Karagümrük'ü yendi.
İnternet çok kötü.
Şöyle, hayır. Yalan söyleme.
Hayır harbiden çok kötü.
Abi, come on, come on.
Hayır.
İşte Byron böyle bir karakter. Hop. Bu arada kardeşim, Ümidi demişken aklıma harika bir espri geldi. Ölmeyelim şöyle. Evet, Doruk öldü. Aa! Aa!
Öl.
Lan ben öldüm. Lan ben öldüm.
Yes.
<laughs> Aga ben ne alaka? Kapıcı Veysel diyor Doruk. Doruk bu Veysel.
Bana da geldi şimdi bildirim.
Oha şimdi mi geldi? 5 yıl falan oldu maç biteli ama. Hadi öl artık. Abi. Oğlum ne yapıyorsun? Niye kendine basmadın ki? Hayır. Ölemem. Ay, heh. Seviyordum vallahi çok feci. Videoda aldığımızı unutup.
Şu bir. Hayır. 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 Hayır.
Arkadaşlar, Emir manifest dinliyor.
Ya sen de dinliyorsun, arkadan açmışım manifesti.
Siktir. Siktir.
Manifest dinliyorum. Yalan değil. Hatta Fortnite abi gelme artık. Fortnite oynarken agalarla konser veriyoruz. Katılmak istersen Doruk bir gün videonda sana bir söyleriz. Süper BS süper. 50 saattir kovaladım beni ama benim manifest fan olduğumu hatırlatınca biraz gaza geldim. Doruk.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Emir de istiyorsanız yorumlara yazın ve 30 like atın. <laughs> Konuşamadım arkadaşlar, hadi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar eyvallah, her zamanki kapanışımı yapıyorum. Görüşürüz.
bay bay.
Ananına. Video durmamış.
Doruk.